Selam arkadaşlar. Anne bugün ne yapıyoruz?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün Azra'yla temizlik yapıyoruz. Göster bezini bakayım. O gördüğünüz bir halay mendili değil. O toz bezi. Bugün Azra temizlikte bana yardım etmek istediğini söyledi. Ben de ona kendi odasını temizleyebileceğini söyledim. İlk önce neyle başlamamız lazım Azra? Evet, elektrikli süpürgeyle buraları temizlemen gerekiyor. Bekle. Önce toz bezini yerden al bakalım. Evet, koyabilirsin onu masanın üstüne. Şimdi ilk önce elektrikli süpürgesini çalıştırıp buraları temizleyecek. Sonra tozunu alacak. Ama temizlikte sıralama nasıl olur? Önce toz alınır. Sonra, özür dilerim arkadaşlar. Temizlikte sıralama şöyle olur. Önce süpürülür, sonra toz alınır, sonra da yerler silinir.
Anne, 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 anne.
Efendim.
Ben oradaki aşağıda bir şey var ya.
Evet.
O da bir alacağım. Onu ararım mı?
Ne anneciğim?
Aşağıda.
Ne var aşağıda? Top mu? Şu an topla işimiz yok Azra'cığım. Bugün senin temizlik günün. Tamam mı? Bugün sen odanı temizleyeceksin. Hadi bakalım süpürmeye başla. İlk önce süpürgeyle başlıyor. Süpür bakalım, çıkart oradan. Hadi bakalım süpür.
Allah.
Süpür güzelce. Şurayı kapatalım. Şurayı kapatalım, ses gelmesin. Hadi bakalım süpür güzelce, her yeri bir süpür bakalım nasıl süpürüyorsun. Anneciğim istiyorsan önce yerleri süpür, sonra halıyı süpür. Halıya gücün yetmiyor senin. Önce yerleri süpür hadi.
Bunlara artık dalga burada.
Evet anneciğim. Bu tarafları da süpür bak, böyle masaların altını. Oraları da süpür. Oraları da süpür bakalım. Halıyı kaldırırız.
Tamam, halımızı toplayacağız şimdi. Arkadaşlar halımızı toplayıp geliyoruz. Hadi şimdi halıyı topla bakalım. Nasıl toplayacaksın? Katla. Aferin. Bir daha katla bakalım. Tamam, ben senin kaldırmana yardım ederim. Tek başına kaldıramazsın. Dur anneciğim. Şöyle kenara koyduk.
Burayı koyabiliriz.
Evet. Tamam. Şimdi süpür bakalım halıyı şey süpürgeyle. Getir bakalım süpürgenin hortumunu.
Burayı.
Süpürgeyle buraları süpüreceğiz. Anneciğim yeni süpürmedik. Halı vardı. Senin gücün yetmedi ya. Şimdi süpürmemiz gerek. Allah, bir şey olmaz. Önemli değil anneciğim. Getir süpürgenin hortumunu.
Getirir misin anne?
Hadi getir onu, o seninle birlikte gelecek zaten. Tamam. Evet. Süpürgemiz geldi. Tamam. Bas düğmesini çalıştır bakalım. Tamam. Süpürgemizi şöyle dışarı alalım.
Ne var?
Şimdi toz alacaksın. Hadi bakalım. Al bakalım. Önce camı sil istersen. Buradan camları sil. Dolaplarının tozunu al. Anneciğim hadi. Aferin sana arkadaşlar. Bugün Azra'nın temizlik günü. Odasını kendi temizliyor Azra. Sorumluluklarını yerine getiriyor. Tabii ağır işler vermiyoruz. Bu şekilde toz alıyor. Aferin kızıma.
Orasını da sevdim.
Tamam, oraya yetişmediğin için ben orayı temizlerim.
Ben
<laughs> Tamam, orayı ben silerim anneciğim. Senin boyun yetişmiyor. Şimdi gel buraları sil. Oyuncaklarının tozunu al. Sandalyeyi alayım ben sana yardım edeyim.
Bir tane şey koyayım.
Hadi bakalım.
Bana burada kalsın.
Kalsın anneciğim.
Bir şey olmaz ama sanki biraz fazla kalsın.
Kalsın anneciğim.
Ben temizleyeceğim. Allah, Allah düştü.
Yok düşmedi anneciğim, hadi.
Öyle kalmış.
Öyle kalsın, bir şey olmaz. Hadi tozunu al bakalım.
Temizlik başladı.
Temizlik başladı.
Annem bunu temiz.
Aferin sana ya. Ne kadar güzel temizliyorsun ya.
Artık temizleyeceğim, annem yardım et.
Evet, bana yardım ettin. Tamam, şimdi oyuncaklarını geri yerine koyabilirsin.
Bekle de olmadı anne.
Olmadı mı anneciğim?
Orada yoruldum bence de.
Yoruldun mu? Yoruldun mu? Ama bitmedi daha işin. <laughs> Toz bezini niye yere atıyorsun? Koy buraya, koy buraya sandalyenin üstüne. Hadi oyuncaklarını yerine koy. Yavaş. Allah.
Uh-oh.
Uh-oh. Tamam, bir şey olmaz, alırız yerden.
<laughs> Ben alırım, bir şey olmaz anne.
Çiçeğimiz yere düştü. Bir şey olmaz anneciğim.
Sanki ben alırım. Burası koymuyorum. Bence de burası.
Tamam, nasıl istersen. Öbür oyuncağını da koy. Tamam.
Yanında
Şimdi burayı silmenin vakti geldi. Oradakileri de buraya masanın üstüne koy bakalım. Onları da bu masanın üstüne koy. Orayı da sileceksin. Heh, getir bütün oyuncaklarını indir oradan. Filini al, deveni al. Azra. Aşkım anlamadın değil mi? Oradaki oyuncaklarını da getir bu masanın üstüne koy. Heh, bebeğini de getir. Fotoğrafını da getir. Hepsini koy bakalım.
çarptım anne.
Bir şey olmaz ama o çiçeği de yerden al, sana engel olmasın. Onu da koy masanın üstüne. Oraya değil. Buraya masanın üstüne koyacaksın hepsini işte.
Hı?
Buraya masanın üstüne koyacaksın ki orayı sileceksin işte.
Tamam.
Getir.
Pili de alayım ben.
Pilini de al. Yere koyabilirsin pilini. Temizledik yeri.
Ama onu.
Tamam, buraya mı koyacaksın?
Ay ay oturdum.
Tamam. Diğerlerini de getir.
Oturdum anne. Bak oturdum, ben oturdum.
Evet anneciğim.
Pilimi de böyle e bu pil.
Deveni de getir. Fil mi o?
E
Anneciğim fil burada. O deve.
deve uf pil bu deve.
Evet. Evet, fotoğrafını da getir Azra.
Evet evet.
Fotoğrafı da al.
Bırak.
Evet, gel onun da tozunu al bakalım. Sil onun da üstünü. Gel. Al bezini. Getir. Tozunu al onun da. Arkadaşlar bu Azra'nın bebeklik resmi. Ultrason. Bebeklik de değil. Ultrason fotoğrafı. Tamam, bu kırılmasın. Onu böyle koyalım. Şimdi saksıyı da getir. Onu da buraya yanına koy fotoğrafını. Koy buraya.
Temizledim.
Evet, onu da tozla. Şimdi orayı sil bakalım.
Çok güzel oldu.
Evet, orayı silmen lazım.
Şimdi ay perdemi ne yaptım be?
Bunu şimdi ben temizleyemeyeceğim anne bir şey.
Tamam, elinin yetiştiği yerlere kadar temizleyebilirsin. Gerisini ben temizlerim. Tamam, şimdi oyuncaklarını geri yerleştir bakalım. Önce hangisini koyacaksın? Deveni mi koyacaksın? Karar veremedi. Aa, düşecekti. Filini koy bence. En köşeye filin geliyor ya Azra. Önce filini koy bence. Hadi koy bakalım filini. Dikkat et çantan düşmesin ama. Hı, aferin sana. Koy bakalım filini. Ne oldu? Neden attın filini yere? Yoruldun mu? Hadi koy bakalım. Aferin sana. Dur biraz sana yardım edeyim ben. Boyun yetişmiyor ya. Hı. Tamam. Sonra diğer eşyalarını da koy bakalım.
Koyamıyorum.
Tamam, ben sana yardım edeyim burada. Gel.
Mama.
Kendin mi koyacaksın? Hadi koy. Aferin. Diğer bebeğin de sıra. İşte oldu.
Duruyor.
Çok güzel oldu. Çantanı da koy.
Be duruyor.
Gülüyor evet.
Yiyemiyor. Yiyemiyor diyor. Ağzı açık biraz.
Şimdi fotoğrafını da getir.
Anne bu daha iyi anne. Bu da ömer gibi.
Evet anne. Kapatırsan durmaz ama orada. Arkasının açık olması lazım böyle.
Böyle. Ama ben koyacağım ama.
Evet. Tamam. Sen kendin koy. Pardon, özür dilerim. Bugün senin temizlik günün değil mi? O yüzden senin yapman lazım. Koy bakalım şimdi.
Böyle kalsın.
Tamam. Şimdi çiçeğini de getir bakalım. Çiçeğini de hemen saksının yanına koy. Tamam. Şimdi ne vakti? Sandalyeni yerine koyduktan sonra yerleri silebilirsin. Aferin. Hadi bakalım.
Evet çiçeği yani.
Çekildim. Hadi ayak altından çekildim. Evet arkadaşlar, Azra odasını temizliyor. Yerlerini siliyor. Benim akıllı kızım büyüdü de annesine yardım ediyor. Ee, demek ki neymiş Azra?
Temizle bak.
Temizlik zormuş değil mi?
Bir tane böyle.
Heh, yap öyle, koy beşiğinin altına doğru da sil.
Bence de böyle daha iyi.
Evet anneciğim, öyle daha iyi.
Böyle daha iyi ama çıkıyor.
Sıkışıyor mu? İndir indir aşağı. Heh. Tamam, beşiğinin altını silin. Buraları da sil şimdi. Halımızı sereceğiz.
Ama bu şunu da
Tamam, orayı da temizle.
şunu
Aferin sana. Ya senin içinden, elinden ne güzel geliyormuş bu işler ya. Kalmış mı bir şey orada?
kalmış.
Ne var orada? Oyuncağın mı kalmış?
Bak o kalmış. Bak o kalmış. O kalmış.
Tamam, alırız onları anneciğim oradan sonra.
O kalmış.
Sen şimdi yerleri sil, halımızı serelim.
Allah
Aferin sana.
Ayak.
Allah çarpsın, bir şey olmaz.
Çarpır bile anne.
Tamamdır. Evet, şimdi halımızı serme bak. <laughs> Serdin anneciğim.
Ben bunu ben bunu
<laughs> Yeni sildin yerleri. Bunu tut ucunu hadi. Getir.
buna ben şimdi.
Beraber serebiliriz. Hadi bakalım.
Kalkıyorum bence.
Katladık ya. Şimdi açmamız lazım. Heh. Şimdi koy bakalım.
Ayak.
Düzelt hadi. İşte bu kadar. Odasını tertemiz yaptı Azra. Aferin Azra sana. Teşekkür ederim bana yardım ettiğin için.
Ama beğenmiyor. Onun gündesi arkadaşlar.
Görüşürüz.